Uluslararası kalite, son teknoloji ekipmanlar, güler yüzlü hizmet. Anadolu Hidrolik. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Karaman'da silindir imalatıyla faaliyetlerine başlayan Anadolu Hidrolik, gelişen iş hacmi ve pazar payının genişlemesi nedeniyle gerekli ham madde tedarikini zamanında sağlayabilmek için bin dokuz yüz doksan altı yılında Konya Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan on yedi bin metrekaresi kapalı, elli beş bin metrekare alanda konuşlanan fabrikasına taşınmıştır. Makine parkurunu gelişen dünya teknolojisine uyumlu hale getirerek üretim kapasitesini arttırmış, O E M firmalarının tedarikçi rolünü üstlenmiştir. Hidrolik sektöründe adından sıkça söz ettiren Anadolu Hidrolik, imalat teknolojisi konusunda da Türkiye'nin lider firmalarındandır. Tarım, iş makineleri ve endüstriyel alanda çalışan ana sanayi firmalarının sistem ve ünite ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Robot kontrollü C N C ve konvansiyonel tezgahlardan oluşan makine parkurunda yılda altmış bin adet Ford, Fiat, Steyr, Zetor, U T B, Massey Ferguson, Same, John Deere ve Enter traktörleri için hidrolik direksiyon ünitesi üretmektedir.
Pompa, hidromotor, özel silindir ve valf. Yılda yüz yirmi bin adet traktör, iş makinesi ve endüstriyel gruplar için tekli ve tandem hidrolik dişli pompa, hidromotor, yirmi bin adet endüstriyel makineler için özel silindir ve elli bin adet valf üretilmektedir. Süspansiyon ürünleri. Yılda üç yüz bin adet traktör, kamyon ve iş makineleri için rot, rot kolu, rot mili ve kolu gibi süspansiyon ürünleri üretmektedir. Dökümhane. Geleceğe dönük yatırımlarıyla sürekli adından söz ettiren Anadolu Hidrolik bünyesinde teknolojinin son kalıplama sistemini kullanarak pik, sifero, çelik, alüminyum ve alaşımlı döküm ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Tam otomatik kalıplama hattı ve presli otomatik kalıplama hattından oluşan dökümhanesinde ürünlerin aşınmasını ve paslanmasını önleyip dayanıklılığın artırılmasını amaçlayarak kurulan fosfatlama ünitesiyle yılda iki milyon iki yüz bin kilogram döküm yapılmaktadır. Kaliteli ürün, kaliteli ham maddeden alınır. Anadolu Hidrolik'in üretim planlamasında ihtiyaç duyulan ham maddelerde kalite birinci önceliktir. Bu nedenle ham maddelerin kalite standartları Kalite Kontrol Departmanı tarafından test edilir. İstenilen şartlara uygun malzemeler işlenmek için ilgili departmanlara gönderilirken testlerden geçemeyen ürünler iade edilmektedir. Kalite kontrol. Üstün teknolojiye sahip kalite kontrol bölümünde kullanılan özel ölçüm cihazlarıyla hata payı minimum seviyeye indirilerek hedeflenen kaliteye ulaşılmıştır. Anadolu Hidrolik'te kalite anlayışı, kalite kontrol edilmez, üretilir sloganıyla ifade edilmekte, satın alma aşamasından başlayarak ilk seferinde doğru üretim hedefine uygun olarak mamulün en ekonomik tarzda üretimi sağlanmaktadır. Kalitesini TÜVCERT tarafından verilen I S O dokuz bin bir, iki bin, O S A S on sekiz bin bir ve I S O on dört bin bir kalite sistem sertifikalarıyla belgelendirmiştir.
Türkiye'nin yerli ilk belden kırmalı traktörü. A H S Karınca traktörde otuz beygir gücünde su soğutmalı Kubato üç silindirli motor kullanılmıştır. altı ileri üç geri vitesiyle kullanım kolaylığı sunan A H S Karınca traktör, esnek şanzımanı ve hidrostatik direksiyon sistemiyle hareket kabiliyeti sağlamaktadır. Belden kırmasıyla dar dönüş rahatlığı sağlayan Karınca traktörde sürekli dört çeker özelliği her hava ve zemin şartlarında gücü yüzde yüz transfer etme imkanını oluşturmaktadır. Ayrıca çift kuyruk miline sahip olan A H S Karınca traktör, eğimli arazilerde dört lastiğin de yere basma özelliğiyle üretilerek Türk çiftçisinin beğenisine sunulmuştur. Karınca çapa makinesi. Lombardini motor, üç ileri bir geri dört vites, kuru tip tek disk debriyaj, şanzımandan bağımsız ve şanzımanla eş devirli iki şaft, yükseklik ayarlı gidon, geri vites emniyet tertibatı, motor stop koluyla kombine motor durdurma tertibatıyla A H S Karınca çapa makinesi çiftçimizin hizmetine sunulmuştur. Ar-Ge. Anadolu Hidrolik'in önemli departmanlarından birisi olan Ar-Ge, tecrübeli kadrosuyla üretimini planladığı ürünleri tüm detaylarıyla araştırıp geliştirerek Türkiye'de ve dünya çapında kullanıcılarının beğenisine sunmaktadır. Anadolu Hidrolik, dünya markası. Anadolu Hidrolik'in üretimini yapmış olduğu ürünler yurdumuzun her bölgesinde kullanıldığı gibi dünyadaysa dört kıtada yetmiş iki ülkeye ihraç edilerek büyük bir gururla Türkiye'yi temsil etmektedir. Anadolu Hidrolik. Kalite kontrol edilmez, üretilir.